Affedersiniz. Rahatsız etmek istemem ama kendimi tutamıyorum söyleyeceğim. Siz şimdiye kadar gördüğüm en güzel kadınsınız.
<laughs> Teşekkür ederim. Siz de iyi görünüyorsunuz. Neden terapiye geliyorsunuz?
Yalan söyleme hastalığım var da.
Aa, Ömer Bey, senin ne işin var burada?
O doktor bozuntusuna haddini bildirmek için geldim. Peki sen niye geldin?
Ben de onunla yüzleşmeye geldim. Bir de annemle babamı aynı yatakta görünce geçirdiğim travmayı konuşurum diye düşündüm.
Neden? Onları uygunsuz vaziyette mi yakaladın?
Yo, palamut yiyorlardı. Hah, sıra bende.
Senin de gelmemi ister misin?
Hayır Ömer Bey, bu gibi durumlarda bir yetişkin gibi davranmalıyım. Senin koruman olmadan da sorunlarımla başa çıkabilirim. Yani girmeden önce biraz pışpışlasaydım bari.
Siz şu medya patronu Ömer Girtli'siniz değil mi? İnanın sizin kanaldan başkasını seyretmiyorum. Müthiş programlar yapıyorsunuz.
Çok teşekkür ederim.
Filmi beğendiniz mi Melek Hanım?
Pek değil. Neyse ki karıştıracak, yani atıştıracak bir sürü şey almıştım.
Sizi biraz gergin görüyorum.
Aslına bakarsanız aklımda bir şey var. Ama bunu size nasıl söyleyeceğimi, yani sizi burnunuzu karıştırırken gördüğümü nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum.
Öyle mi? Peki bu size rahatsızlık mı verdi?
Evet, kusuyordum.
Melek Hanım, siz beni çok doğal, insani bir şey yaparken görmüşsünüz. Alt tarafı parmağım burnumda diye benim hakkımdaki düşünceleriniz değişmedi. Değil mi? Farkında mısınız? Ömer Bey'e yaptığınız şeyi şimdi bana yapıyorsunuz. Bir kadının hayatındaki bütün erkekleri babasıyla kıyaslaması ve ileride onu gibi kusursuz birini bulacağını umması çok yaygın bir duygudur.
Haklısınız doktor bey. Bütün gün uyuyan, kafasına ucuz bir peruk takan ve pişmiş ciğer gibi kokan bir erkek gökten zembille inmez.
İnanmam. 16 yaşında genç kızı olan biri gibi göstermiyorsunuz.
Ama bu doğru. 48 yaşındayım ve... Nasıl geçti Melek Hanım?
Yaptığının o kadar da yanlış bir şey olmadığını anlattı. Sonuçta o da bir insan. Dayanamamış yapmış işte.
Ya bu adam tam bir sapık. Şimdi ben ona gösteririm gününü. Sen bu kadına ne yaptığını sanıyorsun ha? Diplomanı geri almalılar.
Siz Doktor Samet'i arıyor olmalısınız.
Hayır.
Zavallı ve korunmasız hastalardan faydalanan o doktor bozuntusunu arıyorum ben.
Tamam tamam, Doktor Samet bu.
Geri çekil Melek Hanım. Senin şu dahiye bir ders vermenin zamanı geldi.
Ömer Bey, neden bu kadar sert davranıyorsun? Ne böyle maça tavırlar? Gerçi etkileyici duruyor ama.
Melek Hanım, bu adamın senden faydalanmasına izin vermeyeceğim.
Bir dakika, bir dakika. Sizin orada burnunu karıştırana böyle mi davranılır?
Ha şunu bileydin. Bir dakika. Bir dakika. Burnunu mu karıştırmış?
Evet. Sen ne yaptın sanmıştın?
Ben başka bir halt karıştırdığını sanmıştım.
Aa, daha neler, bunu da nereden çıkartıyorsun Ömer Bey?
Nereden mi? Şimdiye kadar her türlü aptalca fikri nereden çıkarttıysam oradan. Yani senden. Keçileri kaçırmak üzereyim. Bunun farkında değil misin Allah aşkına?
Görüyor musunuz doktor bey bana nasıl bağırıp da aşağılıyor? Sonra da onun niye kocam gibi gördüğümü soruyorsunuz bana.
Biliyor musunuz? Siz şimdiye kadar gördüğüm en uyumlu, en güzel çiftsiniz.
Bu adamı tanıyor musun?
Evet, o şey ya... Evlilik danışmanı o. Hem de İstanbul'un en iyisiymiş.